Sayın seyirciler, İNÜ Haber'e hoş geldiniz. İnönü Üniversitesi Kariyer Merkezi tarafından Hoca Ahmet Yesevi Konferans Salonu'nda Bahar Buluşması Programı düzenlendi.
Etkinliğe Rektör Danışmanı ve Kariyer Merkezi Koordinatörü Doçent Doktor Hasan Yılmaz, İlahiyat Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Gülşen Sayın, Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetisyenlik Doktor Öğretim Üyesi Çiğdem Bozkır, Sağlık Bilimleri Ebelik Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Hacer Ünver, Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Handan Belli, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Araştırma Görevlisi Emre Özsalman, İletişim Fakültesi Araştırma Görevlisi Mehmet Ulaş ve öğrenciler katıldı. Kariyer Merkezi Koordinatörü Rektör Danışmanı Doçent Doktor Hasan Yılmaz, Kariyer Merkezi ile ilgili bilgi vererek şunları söyledi.
Kariyer Merkezi'nin asıl amacı size hem kariyer rehberliği yapmak, hem özel sektörü, akademiyi, kamuyu, işte kamu sektöründe neler bekliyor sizi, bunları sizlere doğru bir şekilde aktarabilmek. O yüzden buradayız. O yüzden bu tür etkinlikleri yapıyoruz ve bunları yaparken de birkaç e, böyle işte araca ihtiyacımız oldu ve kariyer topluluğunu da o yüzden kurduk.
Doktor Öğretim Üyesi Çiğdem Bozkır, sosyal sorumluluk ve tecrübe paylaşımının önemini vurguladı ve şunları söyledi.
İstekli ve hevesli tüm arkadaşlarımızı aramızda görmekten çok mutluluk duyacağımızı söylemek istiyorum. Aramızda yeni faaliyetlerle hem öğrenci gözüyle hem akademik gözle istişareler yaparak ortak projeler başlatıp inşallah hayata geçirmek hem sizin faydalanmanız, kariyeriniz anlamında, sosyal anlamda size akademik anlamda kazanımlar sağlamak hem de sizlerin faydalı olarak tekrardan fayda sağlamanızı istiyorum. İnşallah güzel işler yapacağımızı umuyorum.
Kariyer Merkezi İşveren Buluşmalarından sorumlu araştırma görevlisi Mehmet Ulaş ise işveren buluşmalarının önemine değindi ve şu şekilde konuştu.
Şimdi işveren buluşmalarının temelde odaklandığı odak noktası üniversiteyle sanayi, üniversiteyle şehrin işbirliğini sağlamak, bu koordinasyonu sağlamak, bu koordinasyonu oluşturmak ve üniversitedeki öğrencilerimizle, özellikle öğrencilerimizle piyasada, sektörde deneyimle, deneyimli, bu konuda nitelikli insanları bir araya getirmek, buluşturmak, onların tecrübelerinin öğrencilerimize aktarılmasını sağlamak.
Araştırma görevlisi Mehmet Ulaş, öğrencilerin gördüğü teorik derslerin yeterli olmadığını, aynı zamanda da işin saha boyutunu da görmelerinin gerektiğini belirterek konuşmasını sonlandırdı. Etkinlik soru cevap şeklinde son buldu.